Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle bugün Game Launcher'a girip tekrar oyun oynuyoruz arkadaşlar. Bu sefer yine bir oyun indirdim. Önceki videoyu izlemeyenler izlesin. Her gün iki video gelecek. Buradan hangisi değişiklik? Hatta bekleyin, yerini değiştir. Arkadaşlar değiştiremedim, neyse. Zula arkadaşlar. Zula Mobile. Şimdi Zula Mobile oynayacağız. Ben hesap açtım Guest. O kadar Guest. Şimdi oyun test aşamasındayız. Bilmem. Bir şey neyse hemen başlıyorum. Pik pam pen çık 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 pam pen. Çık çık pam çık pam pen çık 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 pam pen. Başka bir ses gelirse oradan da oyun oynuyorlar. Neyse. Evet, karak. Ulan yine mi yemek sepeti? Ben şimdi başlıyorum. Toplayayım Zula Pass'ten. Tamam. Zula Pass beta sezonu. Topladım onları, zor zıplattım. Tamam, ölüm maçı gemiden başlıyoruz. Ben bekletme müziği yapıyorum ağzımda. Bum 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 bum. Neyse lan, niye yapıyorum iyi ben. Ben en iyisi bekleteyim. Evet arkadaşlar, başladı. Takımlı takım ölüm maçı, gemi, süre 10 dakika, kazanma koşulları, öldürme, oyuncu sayısı 10, bunlar biliyor. Video ayarlar kontrol menüsünde butonları öyle özelleştirebilirsin. Yükleniyor Zula Mobil, tüm yazıları okudum bu arada. Ha, başladı. Tamam. Diridin cici pişi pim piş. Çıkı pam piş. Neyiz biz? Zula'yız. Zula takımındayız. Ay! Ölmedi çünkü maç başlıyor diye öldürdü. Tamam, hemen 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 koşuyorum öldürmeye, adam alıp saldırıyorlar be.
İnşallah. No birisi öldür. Öldüm. Mekon hızlı tarıyor ya. Mekan na ne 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 mekan na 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 na. Sire dere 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 dere. Diri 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 diri. Ulan bomba attılar. Hey! Ben kaçayım, adam gelecek şimdi. La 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 la, arkacılık severim. <gasps> Öldü. Öldürdüm. Öldürdüm. Silah ver. Anam. Ulan mermi buna. Nerede lan adam? Adam yok da ateş ediyorlar. Buradan arkacılık yapacağım. Mesela arkacılık yapmak. Arkacılık yapmak kötü çıktı. Neyse tamam. Çıkıyorum. <laughs> Yine tam kafadan 3 kişi. Oley, seri katil öldürdük arkadan. Arkacılık yaptılar. Ben hep arkacılık yapayım ya. Beğenmediler beni. Beğenmezsiniz beğenmeyin lan. Zıpla zıpla. Hey! Hey! Anam bombaya öldü. Yuu Rıza Atilla Atalay. Yuu. Neyse ben onların gide gizli bölmesine gidiyorum. Anam. Ay! Öl. Araya şarkı geliyor biliyorum. Neyse boş ver. Ya seviyorum. Bakışlarım nimet nimet. Gel lan gel lan gel lan gel. Keltoş Cengiz Kayal. Gel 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 lan gel. Lan gel. Gel lan bir. Hele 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 hele. Anam geliyorlar. Oyunun hatası, düşmanları görebiliyoruz. Tamam. Adam gelmiyor buradan. Gelmiyorsa ben gidiyorum.
Ula AFK kalmayın arkadaşlar. Arkadaşlar AFK kalmayın. AFK kalırsanız kötü oluyor. Aa! Git. Bura. Geberdi. Seviye basmamış ulan bu silah. Ula. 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 Ulan adam yok. Adam çıkartın, adamlar pes etti. Ama öleceğiz. Kaybedeceğiz yani, öleceğiz. Ve telefon kafayı yer. Anlamıyorum. Sesini kıs. İntikam 3 kişi kaç. Lider katil. Öldürdü ya. Çok kolaymış bu oyun. Mobili. PC'si zor bu oyun. Hey. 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 Öldür be. Ölmedi. Neyse lan. Anam. Ağzımı vuracağım ya. Sıkıntı ver. Steril sakıt. Sıkıt. Anam anam. Babam. Kayınçom. İmdat. Anam. Yıkılıyorum niye? Öyle ne olur? Ölür. Ne olur, ne olur? Adam gör. Orada adam zaten, orada adamı görüyoruz biz de. Nerefe başladım la ra ra ra. Ekmek çıktı. Öldürdüm ikisini de. Kolay ya bu oyun. İnanınca öldürüyorsun 2 dakikada. Hey, hey, hey.
Ya mermi katamam ben. Anam. Nerede lan adam? Adam yok. Pes ettiler la bunlar. Doğuyun lan. Hom. Düşman doğsun hom. Aha doğdu bir tane. Hey! Kaç! Ben nara. Anam. Mekon ver ver ver. Ulan. Reklam veriyor ya bu oyunda bir serbest bırakın ya. Anam. Continue tamam. Ya kaç kere continue diyeceğim lan. Ya öldüm ya şunlar yüzünden ya. Ben şunun sorunu çözeceğim. Ay, taramalı. Öldürdüm birisini. Ulan. Adam bizdekinden korktum. Tamam. İki kişi alırsak bu maç bizim. Ben neden hep rezil oluyorum bu oyunda? Elim. Elime kıl kaçtı. Terden. Ulan nerede çıkıyorlar la bunlar? Öldürme. Evet hemen taramalı daruz alıyorum yani taramalı derken. Kazandık. La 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 la. Neyse ya kapatıyorum ben videoyu ya, bıktım ya bu oyunun bağından.